Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek amacıyla aynı zamanda da çubuklarımızın ne kadar yüzde yüz iş yaptığını ispatlamak amacıyla tekrar bir video çekeceğiz inşallah. Evet, bir arkadaşımızın böyle büro gibi bir yeri burası. Evet arkadaşlar, her videomda söylüyorum. Çubuklarımıza yüzde yüz garanti veriyoruz diye. Evet, şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar, bu artı, bu eksi. Evet, çubuklarda artı eksi olmazsa olmaz. Bizim insan vücudun bile e, sağ tarafı ve sol tarafı artı eksi. Ben sağımı kullanan bir insanım. Evet, sağımı, sağ elimi kullandığım gibi sağ elimle yapabildiğim işleri sol elimle yapamıyorum. Evet, beynimizin de sağ ve sol tarafındaki loblar artı veya eksi. Evet. Bazı videolarımda söylüyorum, zikrediyorum ya, e, çubuk yapan bir ustanın jeoloji ve fizyolojiyi iyi bilmesi lazım diye. Niye? Bunları niye söylüyorum arkadaşlar? Bu acem arkadaşlar bilinçlensin diye. Çünkü evet, bu işle uğraşmayan yok. Bu işe herkes gönül vermiş arkadaşlar. Evet, dinimizde de helal bir iş. Evet, güzel bir iş. Herkese tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar, jeoloji yeraltı bilimidir. Fizyoloji, anatomi yani insan vücududur. Şimdi yer altında ne kadar mineral element varsa insan vücudunda var mı? Var. Evet, bizim vücudumuzda altın elementi var mı? Var. Onun için e, çubuklarla bu işlerin çok büyük alakaları var arkadaşlar. Ben her videomda söylüyorum. Diyorum ki kendine güvenen varsa istediği marka görüntülü cihazla gelsin. Biz çubuklarımızla noterden anlaşmalı her türlü arazi şartlarında her türlü teste varız. Bak yine söylüyorum. Videonun başına da söylüyorum. Evet. İstediğiniz marka görüntülü cihazda gelebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Meyve veren ağaç taşlanır. Bizi taşlayan da çok. Kimi çıkıyor, çubuğu böyle buraya dayıyor. Diyor ki bak çubuk iş yapmıyor diyor. Önceki videolarımızda söyledik. Ona istinaden video da çektik. Evet, çubukları böyle dayadığımız zaman iş yapıyor mu? Yapmıyor. Bunu ispatladık. Niye için, niçin yapmıyor? Bakın arkadaşlar, bu çubukta en ufak bir batarya veya pil yok. Yani bir batarya veya pil kuvvetinden çalışmıyor. Bu çubuklar neyle çalışıyor arkadaşlar? Bu çubuklar insan vücudundaki statik elektrikle çalışıyor. Evet, buradan bazı arkadaşlar da bilgi sahibi olsun diye söylüyorum. Statik elektrik insan vücudunda nereden üretiliyor? Böbrek üstü bezlerinden üretilir arkadaşlar. Bilgi olsun diye paylaşıyorum bakın. Şimdi sen bunu herhangi bir yere dayarsan, böyle herhangi bir nesnenin üzerine dayarsan, bu masa olur, başka bir şey olabilir.
Ondaki bu masa veya herhangi başka bir şey onun içindeki elementlerle etkileşim sağlar. Etkileşir yani. Ve iş yapmaz. Yapmadığını defalarca gösterdik, ispatladık. Biraz sonra gene gösteriveririm videonun sonunda. O zaman ne yapar? Çubuk iş yapmaz. İşte bazıları bizi karalamak için böyle basit ve kestirme yollar seçmişler. Amaçları ne? Bize çamur atmak. Çamur at, izi kalsın. Her videomda söylüyorum arkadaşım. Her videomda söylüyorum ya. Bana çamur atanlar, çubuğu böyle buraya koyup da iş yapmıyor diyenler. Zerre kadar bir delikanlılık varsa, zerre kadar da cesaretiniz varsa buyurun gelin. Önce notere gidelim, anlaşmamızı yapalım. Sonra çıkalım araziye. İstediğiniz marka görüntülü cihaz alın gelin. Çıkalım araziye. Ben çubuklarımla yer göstereyim. Bakalım gerçekten benim çubukların gösterdiği yerde bir şey var mı yok mu? Noterden anlaşmalı. Noter evrağı demek ne demek? Evet, ben kaybedersem, size de o vaat ettiğim parayı vermezsem beni mahkemeye verebilirsin. Noterden anlaşmalı evrak var ya elinde. Bu kadar net konuşuyorum. Bunun daha ötesi var mı? Yok. Şimdi çubuklarımızın nasıl iş yaptığını ispatlamak için bakın arkadaşlar. Bu videolarımı iyi izleyin. Açık ve net konuşuyorum. Bakın burada şeker var. İçinde şeker var. Açalım göstereyim önce. Bakın. Şeker. Bakın yerine koydum. Görülüyor. Bak bu şeker kağıdı farklı. Bunun içinde de şeker var. Bunun kağıdı farklı. Çubuk içinde de şeker var. Bakalım çubuk gerçekten bu kağıtları ayırabiliyor mu? Şimdi bunu başka çubuklarla da deneyeceğiz. Bizim bir buzdolapçı arkadaşımız yaptığı çubuk. Bizim önceden kendi yaptığımız çubuklar. Tabi bunlar şu anda satışta değil. Onu da göstereyim. Biraz sonra bunlarla da test yapacağız. Şimdi bunlar burada dursun. Evet. Şimdi bunlar da çubuk, bu da çubuk. Bazıları da çubuğa çubuk gözüyle bakıyor. O da çubuk, bu da çubuk abi. Sen neyin hesabını yapıyorsun diyor. Her çubuk iş yapar diyor. Bakalım her çubuk iş yapıyor mu? Bunu defalarca ispatladık ama bazıları nedense inanmakta güçlük çekiyor. İnanmakta güçlük çekenler buyurun yanıma kadar gelin arkadaşım. Burada kendi gözünüzle görün. Bak her şeyi net ve açık konuşuyorum. Evet, ben çubuklarımı her türlü arazide, her türlü hava koşullarında, hava şartlarında her türlü ispatlarım. İstediğiniz marka görüntülü cihazda gelin diye söyleye söyleye dilimizde tüy bitti. Evet. Şimdi masa net görülüyor mu?
Evet.
Masanın üstündekiler net görülüyor mu?
Evet.
Görülüyor. Görülmüyor diyen yalan konuşuyor. Çünkü görülüyor. <laughs> Espri yapalım. Evet arkadaşlar bakın. Ağzımızı alıyoruz.
Şimdi önce okutacağım, şekeri de yerine koyacağım. Bakın. Böyle çubukları dört beş saniye yere tutmanız yeterli. Koyduk. Şimdi tutuyoruz. Bakın ona gidiyor. Bu şekerlerin üstünden tutuyorum. Bakın. Bakın. Oraya gidiyor. Şimdi oturarak yapalım. Oturduk arkadaşım. Şunları da koyalım. Bakın biraz daha yaklaştırayım. Net görün. Bakın arkadaşlar. Bakın ayakta durmanız veya oturmanız çubukların çalışmasını engellemez. Sadece çubukları net kullanın, net tutun. Burada bir denge var. Çubuk kullanmak o kadar basit ve kolay bir şey değil. Videoda görüldüğü gibi kolay değil. Onun için diyorum yanıma kadar gelin diye. Bakın size bir bilgi daha vereyim. Arkadaşlar, kışın ve yazın ben herkesi yanıma e, eğitime davet ediyorum. Gelin eğitim vereyim diyorum. Arazide eğitim en az bir buçuk iki saat sürüyor. Ben seninle arazide niye uğraşayım ya iki saat? Kargoya veririm, gönderirim. Bu ne demek biliyor musunuz? İşimizi layıkıyla tam yapıyoruz. Tamam mı? Ve şu çubuk alan herkese eğitim vermek istiyorum ki arazide aciz kalmasın. Net kullansın. Önceki videolarda dediğimiz gibi her şeyimiz açık ve net. Gizli kapaklı işleri sevmem, sevmeyiz. Evet, bakın arkadaşlar. Artı salimde, eksi. Evet, oturarak yapıyoruz. Bakın burada bir denge var. Evet, tutuyoruz. Bak çubuklarımız nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Şekerlere gidiyor. Evet, o tarafa döndük, açtı. Üstüne doğru gidersek bakın burada çarpı yapıyor. Ağzımıza bunu okuttuk. Şimdi bunu okutalım. beş altı saniye çubukları yere tutmamız yeterli. Okuttuk. Bakın oraya koyduk. Tutuyoruz arkadaşlar. Bakın çubuklar nereye gidiyor? Bakın arkadaşlar. Açık ve net. O tarafa döndüğümüzde açıyor. Hedefi gördüğünde, evet, üstüne gittiğimizde bakın. Bunları bile ayırıyor arkadaşlar. Niye? İçindeki şeker mi? Az önce gösterdik şeker. Bunu da açalım. Bakalım burada da şeker mi var gerçekten? Kimsenin içinde şüphe kalmasın. Şüpheye meal vermeyelim.
Ne çıktı? Ana şeker çıktı. Bakın. Şeker. Bunu da buraya koyuyoruz. İçindeki şeker. Bakın içindeki şeker. İkisi de şeker ama kağıtları farklı. Nasıl ayırıyor? Evet. Şimdi bizim çubuklarımız ayırıyor mu? Ayırıyor. Bakalım çubuklarda artı eksi var mı gerçekten? Bir de onu deneyelim. Evet, şimdi bunu okuttuk değil mi? Bak sol çubuğu buraya koydum. Artı, iyi seyredin. Artı, artı çubuğu tutuyorum. Nereye gidiyor? Buraya gidiyor çünkü bunu okuttuk. Evet, sol çubuğu tutalım. Bakın eksi. Ne dedim? Sol çubuk yapay boşluklar çizer. O da mezar, mahzen, tünel gibi. Bu malzeme bulmaz. Evet, sol çubuğu tutalım arkadaşlar. Bakın böyle duruyor, hiçbir yere gitmiyor. Çünkü bunun görevi farklı. Evet, şimdi bunu okutalım tekrar. beş altı saniye okuttuk. Evet. Bakın artı. Tutuyoruz. Bakın nereye gidiyor arkadaşlar? İyi bakın. Evet. Okuttuğumuza gidiyor. Sol çubuğu da okutalım bakalım. Eksi. Bakalım sol çubuğu okutalım. Bu gidecek mi? Evet. Tutalım arkadaşlar. Bakın. Bir yere gitmiyor. Niye? Bunun içindeki, içine koyduğum elementler farklı. Bunun içine koyduğum elementler farklı. Evet. Artı eksiği böyle yapıyorum. Ama bunun içinde gerçekten bir şey olmasa, bazıları diyor ya, içinde bir şey yok, boş, milleti kandırıyor diyor. Ya testle ispatlıyorum ya. Bu kadar cahil misin kardeşim? Bak, şu yaptığım teste bir bak. Biraz sonra şu çubuklarla da deneyeceğim. Bakın yap- yapabilecekler mi? Bak, artı gösterdiğimiz çubuk tek başına böyle gidiyor ama eksi gösterdiğimiz çubuk gitmiyor. Yani bu bunun içinde element yok da bu keçeli kalemle karaladığım bir siyah boya kardeşim. Bu boya mı yapıyor bu işi? Sen bu kadar salak mısın? Bize iftira atıyorsun. Yazıklar olsun. Arkadaşlar, açık ve net testler yapıyorum. Uyanık olun biraz. Evet, çubuklarımızı kaldıralım. Bizim çubuklarımızı kaldırıyoruz şimdi buraya. Evet, bizim önceki çubuklarımız. Biz bir zamanlar ilk dönemlerde bunları sattık. Şu anda satmıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi bir tane bundan alalım.
Okuttuk. Aynı yere koyduk. Şimdi tutuyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere gitmiyor. Bakın. Şu kırmızı olan artı normalde. Şu eksi. Ama içinde hiçbir şey yok. Yani bunların artı eksi olabilmesi için bunların içine bir şey koymam lazım. Ama yok. Boş. Zaten satmıyorum. Sadece böyle testlerde kullanıyorum. Yani içi boş çubuk. Hiçbir iş yapmaz. Evet. İşlem görmüş. Benim çubuklar gibi. İçine bazı elementleri koyduğumuz zaman nasıl iş yaptığını size ispatlamak için aynı zamanda görün, tecrübe sahibi olun diye gösteriyorum bunları. Bakın. Bunu ağzımıza alalım. Evet. Bir bakalım. Kaldırdık çubuklarımızı. Bakın arkadaşlar, bir yere gidiyor mu? Gitmiyor. Niye? İş yapmayan çubuk. İçi boş çubuk. Bunlar iş yapmaz. Bu da çubuk, bu da çubuk mu? Çubuk. İşte öyle değil. Çubuğa çubuk gözüyle bakanlar. Bu iş öyle değil. Evet, bunları da kaldıralım. Basit çubuklar. Buzdolabının arkasındaki borular. Bakın. Artı eksi yok. Zaten çubuğun içi delik değil. Bakın bütün. Artı eksi yok. Evet, bunlarla bir test yapalım. Evet, koyduk. Tutalım arkadaşlar. Bakın bir iş yapıyor mu? Bak, hiçbir iş yapmıyor. El değiştirelim. El değiştirdik. Artı eksi yok da değiştirelim yine de. Bir iş yapıyor mu? Yapmıyor. Bunu okutalım. Koyduk. Bir iş yapıyor mu arkadaşlar? Yapmıyor. Bak, açık ve net testler yapıyorum size. Evet. Bunlar bir iş yapmıyor. Şimdi arkadaşlar bunları kaldıralım. Bu şekerleri kaldıralım. Bakın size bir test daha yapıp vereceğim. Şimdi arkadaşlar o altından nereye koyduk? Bakın arkadaşlar, çoğu videomda gösteriyorum. on sekiz ayar.
Buraya koydum masanın üstüne bakın. on sekiz ayar. Bu da bakın çamuruyla duruyor. Topraktan bulduğumuz bizim saf altın. Som altın, yani Türkçe saf altın. Bunu da buraya koyuyorum. Görülüyor mu? Görülüyor. Şimdi önce bizim çubuklarımızla yapacağız bu testi. Bizim çubuklarımız ağzımıza hiçbir şey almadan ne alıyordu? Altın. Bakın sağ elimde. Ama önce sıfırlamam lazım. Şimdi sıfırlamadan bir tutalım. O şekerlerden birini ağzımıza okuttuk ya, şekerler de orada. Şimdi bir tutalım bakalım. Bakın burada altınlar var. Sıfırlamadık daha, dikkat edin. Tutuyoruz. Bakın şekerlerin oraya gidiyor. Şekerler burada bakın. Şimdi sıfırlayalım. Sıfırlamanın üç tane modu var arkadaşlar. Şimdi soldan başlamak üzere yalıyoruz. Bakın aynen böyle. Evet, beş altı saniye böyle sallıyoruz çubukları. Şimdi sıfırlandı. Bakın. Şimdi görülüyor değil mi? on sekiz ayar ve saf altın.
Evet.
on sekiz ayar ne demek? Yani bunda bakır karışım var. Ama bu safta bakır karışımı yok arkadaşlar. Şimdi ikisi de altın. Ama birinde bakır karışımı var, birinde yok. Bakalım çubuğumuz nereye gidecek? Tekrar gösterelim. Bakın artı ve eksi. Evet arkadaşlar. Tutuyoruz. Evet, tutar tutmaz bakın çubuğumuz nereye gidiyor arkadaşlar? Saf altına gidiyor. Şimdi şunu iyice yanaştıralım. Bak on sekiz ayarı iyice yanaştırdık. Çubuklarımızın dibinde tutuyoruz. Bakın tutar tutmaz. Bakın arkadaşlar. Tutar tutmaz. Nereye gidiyor? Ayırıyor. Şimdi bunlar açık, çok net bir şekilde testler mi? Evet. Bunda bakır karışımı var diye bunu görmüyor bakın. Bu saf altın. Evet, bizim çubuklarımız ağzımız hiçbir şey yapmadan nereye gidiyordu? Altına. Hangi altına? Saf altına. Bu eski kavimlerden kalma bir altın arkadaşlar. Toprak altındakiler hep saftır. Bunlarda bakır karışımı yoktur. Bak bakır karışımı olan altın da bakır karışımı olmayan altını bile ayırıyor. Bu kadar net. Evet. Şimdi tekrar bizim çubuklarımızı koyalım. Her çubuk altına gidiyormuş ya. Bir bakalım gidiyormuş mu? Evet. Bakın yine görülüyor. Evet. Tutalım. Bakın bir yere gitmiyor. Altına bile gitmiyor. El değiştirelim. Evet. Tutuyoruz arkadaşlar. Çubuk ya. Bakın hiçbir yere gitmiyor.
Evet. Bunun içinde de bir şey yok. Bunun içinde de bir şey yok. Boş çubuk. Sıradan çubuk yani. Evet, tutalım. Evet arkadaşlar. Bakın hiçbir yere gidiyor mu? Tekrar bizim çubuklarımızı alalım. Bakın. Artı. Eksi. Evet, bizim çubuklarımızı alalım. Bak tutuyoruz. Aynı yerden bakın. Nereye gidiyor? Bakın. Bakın tek bak az önce bunlarla yaptım. Net görülüyor mu? Çekim? Net. Evet. Çünkü kameraman, kameraman arkadaşımız bayağı iyi. Evet, tekrar tutuyoruz bakın. Bakın böyle bir yere gitmiyor. Burada bir denge var. Bak simetrik bir denge var. Bak o dengeyi sağlıyorum. Bakın nereye gidiyor arkadaşlar? Bakın. Bir de ayar çeker bakın böyle. Gördün mü? Bakın.
Evet.
Evet. Çubukları biraz daha fazla kaldırırsak bakın biraz da bir şey daha göstereyim size. Fazla kaldırdım bakın. Ne yapıyor? Geriye gitti. Ve kendisi böyle oynar. Kendi çapında geziyor bakın. Bakın geziyor. Yani burada bir denge var. Önceki videolarımda da bahsettim. Örnekler veriyorum. Çubuk e, kullanmak saz çalmaya benzer. Çubuk kullanmak araba kullanmaya benzer, benzer gibi bazı örnekler veriyorum. Mesela ne diyorum? Nasıl burada bir denge var diyorum? Gazla debriyajın bir dengesi vardır değil mi? Debriyajdan vaktinden önce ayağını çekersen ne yapar? Arabayı stop eder. Sen diyebilir misin bu araba bozuk? Araba bozuk değil birader. Sen çalıştıramıyorsun. Sen bir türlü bu arabayı kaldıramıyorsun ya. Evet, çubuk da aynıdır. Yanıma gelmezsen bunları öğrenemezsin. Çubuk da aynıdır birader. Çubukla araba kullanmanın arasında hiç fark yoktur. O gazla debriyaj yeri gibi. Bakın burada bir simetrik denge vardır. Bak az önce gösterdim. Bakın. Aşağı tutuyorum çubukların ucunu. Bakın. Hiçbir iş yapmıyor. Fazla kaldırıyorum. Bakın kafasına göre geziyor. Bakın nasıl geziyor kafasına göre bakın. Ama burada bir denge var. Bak dengede tutarsanız. Bak simetrik bir denge var. Bak nasıl gidiyor altına. Görülüyor mu?
Evet.
Bak nasıl gidiyor? Aynı çubuk. Evet. İşte onun için diyorum arkadaşlar. Çubuk kullanmak bir sanattır. Evet. Bir zahmet eğitime gelin. Eğitime gelirseniz benden öğreneceğiniz, kazanacağınız, parayla satın anlamayacak çok bilgiler öğrenirsiniz. Bu bilgilerin yüzde yedisini sekizini ancak YouTube'da gösteriyorum. Geri kalanını göstermiyorum. Ama yanıma gelenlere evet eğitim sırasında hepsini ve bana sordukları soruların hepsini cevapladığım gibi eğitim sırasında da bu bilgilerin hepsini müşterilerimize öğretiyorum. Evet arkadaşlar. Acemi arkadaşlara bilgi olsun. Aynı zamanda Ne nedir? Her çubuk aynı mıdır? Her çubuk iş yapar mı gibi sorulara da cevap olsun. Tamam mı? Böyle bir video çektik. Tabii e, acemi definecileri bilinçlendirmek için videolarımıza devam edeceğiz. Yeri geldiği zaman arazide, böyle yeri geldiği zaman böyle değişik yerlerde. Evet. Bunların hepsi bilgidir arkadaşlar. Arazide olmuş, dükkanda olmuş, büroda olmuş fark etmez. Evet. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.